Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte daha önce çekmediğim ya da çekmiş de olabilirim, hatırlamıyorum. Ama çekmek için çok sabırsızlandığım bir video çekiyoruz. Bu videoda sizinle birlikte cilt bakımı yapacağız. Geceleri vaktim olduğunda, yani ayda en az 2-3 kere yapmaya çalıştığım bir cilt bakım rutinim var. Siz de bu tarz videoları çok seviyorsunuz. İşte cilt bakımı, makyaj rutini vesaire. O yüzden bugün cilt bakım rutini videosu çekeyim dedim. Eve geldim, duş aldım. Sonra video için makyaj yaptım. Ve dedim ki neden bakım rutini çekmiyorum? Zaten hani bakım yapmayı falan da çok seviyorum. Siz de çok seviyorsunuz izlemeyi. O yüzden bugün sizle birlikte bakım yapacağız. Pijamalarımı falan da giydim. Çok hazırlıklıyım yani. Şimdi birlikte yapacağız. Öncelikle yüzümde şu an çok fazla makyaj var. Ve bunun için ilk olarak yüzümüzü yıkamamız gerekiyor. Ben bu videoyu ışık açısından banyo yerine kendi odamın makyaj ayna kısmında çekmek istediğim için yanıma bir kase aldım yüzümü yıkamak için. Şimdi size gösteriyorum. Böyle havlu da aldım. Havlum da arkamda duruyor. Şimdi yüzümü neyle yıkadığımı göstereceğim. Aslında benim yüzümü yıkamak için kullandığım birçok ürün var. Bu arada reklam ya da ücretli içerik falan değil. Ama şu ara Kiehl's'ın bu Deep Cleansing Foaming Face Wash'ını kullanıyorum. Bu bana ücretsiz geldi. Alice için yollamışlardı Kiehl's'ın bir sürü ürünlerini denememiz için. Ben de şu an kullanıyorum. Yani ücretsiz geldi elime ama bayağı güzel ürün. Hani ben beğendim. Önce yüzümdeki makyajı çıkaracağız dediğim gibi. Bunun için ya makyaj çıkarıcı kullanıyorum ya da işte yüz temizleme jeli kullanıyorum. Şimdi önce yüzümü biraz ıslatıyorum. Ve birazdan yüzümdeki makyaj çıkacak. Çok gerginim çünkü cildim inanılmaz kötü. Birden nazar değdi. Bir şeyler oldu cildime. Şimdi elime iki pıs alıyorum bu yıkama jelinden. Böyle iyice köpürtüyorum elimde biraz ve <laughs> böyle yüzüme uyguluyorum. Zaten direkt köpürüyor gördüğünüz gibi. Bu yıkama jelinin en büyük özelliği galiba şey olması. Ne biliyor musunuz? Böyle köpürüp cildin en ince ayrıntısına kadar temizlemesi galiba. Şimdi ben bunu burada yıkayamayacağıma <laughs> karar verdim. Çünkü bakar. Evet arkadaşlar, yüzümü yıkadım ve geldim ve kamerada cildim iğrenç duruyor. Aslında bu kadar iğrenç değil, yemin ederim. Yani böyle çok yara bere şeklinde duruyor. Niye böyle duruyor anlamadım. Şimdi yüzümü yıkayıp geldik ve bir sonraki aşama maske. Bu bir kil maskesi. Ben hayatım boyunca bir sürü kil maskesi kullandım. Gerçekten kil maskeleri çok güzel oluyor. Fırçamı ıslatıyorum ve alıyorum böyle maskeden. Ben bu maske için bir tane özel fırça ayırdım kendime. Çünkü fırçayla sürmek daha çok hoşuma gidiyor. Böyle cildimi iyice yaydırıyorum arkadaşlar. Kil maskeleri bayağı işe yarıyor. Gözenekleri açıyor, cildi temizliyor, yağlanmasını önlüyor vesaire. Bakın.
Çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi kil maskesini böyle cildime uyguladım. Direkt gözenekler kendini belli etmeye başladı. Şimdi tam 10 dakika yüzümde bu kil maskesiyle bekliyorum. Tabii ki siz beklemeyeceksiniz. Hemen şipşap hop. Evet, yüzüm kurudu arkadaşlar. Şimdi geriye sadece yüzümü ıslak havluyla temizlemek kaldı. Böyle havluyu ıslatıyorum. Sonra da cildimi nazikçe, siz nazikçe yapın, ben biraz sert yapıyorum. Böyle temizliyorum. Yine suya bandıracağım. Ve aynadan bakıyorum biraz kendime. Siz direkt yıkayabilirsiniz ama yıkayınca çok zor çıkıyor. Ben o yüzden havluyla böyle temizleyerek çıkarıyorum. Zaten kullanımında da böyle yazıyor. Bu arada elimde kopya yazıyor. Çaktırmayın. Ve böyle yüzümü de kuruladım. Artık cildim tertemiz, her yeri açıldı, silindi vesaire vesaire. Ve yüzüme sadece krem sürmek kaldı. Yüzüme iki tane krem süreceğim. Biri yüzüm için, biri de gözaltım için. Önce gözaltı için olanı kullanacağım. Rengi böyle yeşilimsi, avokadodan yapılmış. Bunu göz çevresine böyle sürüyorsunuz. Ben bolca sürüyorum çünkü genelde sürmeyi unutuyorum. O yüzden sürdüğümde de tam sürüyorum. Benim göz altlarım çok kuru oluyor. Ama daha yani çok küçük yaşta olduğum için seruma falan gerek yok. Direkt hani böyle güzel göz çevresini nemlendiren bir krem yeterli. Bu kremin özelliği kaygan değil, yani böyle sürüyorsunuz ve yayılmıyor yüzünüze. Hani gözünüze girmemesi için galiba bu özellik. O yüzden çok rahat bir ürün. Böyle gördüğünüz gibi çok zor yayılıyor. İyice yaydırıyorum ama ben. Sonra da nemlendirici kremi sürüyoruz. Bunun da özelliği uzun süre nemlendiriyor olması. O yüzden böyle su bazlı çok uzun süre nemlendiren kremler sürüyorum ben de. Cildimi de açayım biraz. Evet. Böyle sürüyoruz. Dağıtıyoruz iyice.
O arada ben sınav notlarımı anlatayım. Şu anda sınav haftasındayım bu arada. Ve bayağı zor geçiyor aslında arkadaşlar. Gerçekten dersler çok zor ama ben çok dehşet abanmıyorum derslere. Benim hayat planım daha farklı yönlerde. Ben tabii ki okumak çok önemli ama ben kendi fikrim okunarak da böyle çok dehşet iyi mesleklerde çok mutlu olacağımı zannetmiyorum. O yüzden tabii ki okuyacağım ama kendi bölümümü okuyacağım. Gidip hani böyle hukuktur, tıptır o tarz bir şey okumayacağım. Kremi iyice yüzüme yaydırdıktan sonra görünüşü bu şekilde. Şimdi bütün yüz bakımımı neredeyse gerçekleştirmiş oluyorum. Lip gloss'umu da sürdüm. Artık biraz saça geçiyoruz. Ben bugün daha duş aldığım için duş sonraları kullandığım bu durulanmayan keratin bakım kremi çok güzel bir ürün. Bu arada şu an buradaki hiçbir ürün hani reklamlı falan değil. En beğendiğim ürünleri size gösteriyorum kullanabilmeniz için. Bu kremi saçıma çok güzel bir şekilde uyguluyorum. Saçı hem nemlendiriyor hem kabarıklığını alıyor. Benim zaten saçımda keratin botoks var. O yüzden saçım böyle çok kabarmıyor artık eskisi kadar. Bu ürünü sürdüğümde de hem çok güzel kokuyor hem parlıyor hem bakım yapıyor. Böyle ürünü saçıma uyguluyorum ve iyice yaydırıyorum. Yaydırmak. Böyle. Evet. Uçlarına biraz daha süreceğim. Çok güzel kokuyor bu arada bu ürün. Ve saçımı da hallettim. Son olarak böyle Süper Fön adında saç bakım kremim var. Bundan da yine çok az uygulayacağım. Bu ürünün de özelliği yine saçın elektriğini vesaire alması. Ben bu ürünü aslında fön yaparken saçıma uyguluyorum. Isıyı önlüyor. Çok ısının saça verdiği zararları önlüyor. Ama normal saça da uygulayabilirsiniz. Çok güzel kokuyor. Bir de kabarıklığını alıyor böyle. Uyguluyorum o yüzden. Ve şimdi tekrardan yüze dönüyoruz. Saç bakımım bitti. Sadece üstünden tarayarak geçiyorum. Gördüğünüz gibi saçlarım gayet parlak. Evet. Şimdi sırada gül suyu sıkmakta. Bunu şu ara TikTok'ta çok gördüm. İnsanlar sürekli gül suyu sıkıyor. Ben de %100 doğal gül suyu aldım yüzüm için. Ne kadar yararı var hiçbir fikrim yok. Ama cildi nemlendirdiği ve hani böyle parlaklık verdiği söyleniyor. Ben gayet beğendim şu an yüzdeki etkisini. Gayet güzel duruyor. Şimdi gidip kirpik ve kaşa geçebiliriz. Çok garip geliyor evet ama kirpik ve kaş. Kirpik ve kaşım için son zamanlarda badem yağı kullanıyorum. Hatta tatlı badem yağı kullanıyorum. Bu ürünü kullanmamın sebebi TikTok'ta yine çok fazla methedildi. Bunu böyle bir kaş fırçama 1-2 damla kadar böyle sürüyorum her akşam. Bunu mutlaka yapmaya çalışıyorum. Sonra kirpiklerime sürüyorum. Ve aynadan bakarak. Bunun kirpikleri gürleştirdiğini, uzattığına söyleniyor. Uzattığı söyleniyor. Böyle iyice yaydırıyorum. Ve kaşlarıma da sürüyorum. Çünkü kaşların da gürleşmesini sağladığı söyleniyor. Böyle kaşlarıma da sürüyorum badem yağını. Ve gördüğünüz gibi kaşlarım gayet güzel duruyor. Son zamanlarda uyguluyorum kaşlarıma ve gayet hani gürleşti gibime geliyor. <laughs> Ve son olarak arkadaşlar yüzümdeki bu çok fazla görüntüyü almak için kuru havluyla şöyle yüzüme şöyle yapıyorum. Yüzümdeki fazla ürünü alabilmek için. Ve cilt bakımım bitiyor. Bu kadardı. Evet, gayet basit, herkesin yapabileceği birkaç adımlı oluşan ve cilde çok iyi gelen. Şu an bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte cilde çok iyi gelen, yüzdeki sivilceleri vesaire hepsini götüren ve çok bakım yapan bir rutinin daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoda sizin için kendi uyguladığım ürünleri nasıl uyguladığımı, ne şartlar altında kullandığımı vesaire açıkladım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında diğer sosyal medya hesaplarımın hepsi duruyor. TikTok hesabımı, Instagram hesabımı, o kadar başka <laughs> hesabım yok. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. Bu arada cildimin son görünüşü bu şekilde. Gayet parlıyor ve çok beğendim ben.